Garten of Banban serisinin gizemli dünyasında, Opila Bird en ünlü ve korkutucu karakterlerden biri olarak öne çıkıyor. Dev kuş benzeri görünümü ve pembemsi mor tonuyla Opila Bird, oyuncuların oyunun başlarında karşılaştığı bir yaratık. Başlangıçta çocuklar için arkadaş canlısı bir karakter olarak tasarlanan Opila Bird'ün hikayesi, bir laboratuvarda ters giden deneyler nedeniyle karanlık bir hal alıyor. Bir zamanlar masum ve oyuncu olan bu yaratık, yuvasını ve yumurtalarını koruma içgüdüsüyle hareket eden takıntılı ve saldırgan bir varlığa dönüşüyor. Oyundaki en heyecan verici anlardan biri, oyuncuların Opila Bird'ün yumurtalarını toplamak zorunda kalmaları ve kendilerini bu korkunç yaratık tarafından bir koridorda kovalanırken bulmalarıdır. Bu yürek burkan kovalamaca sahnesi, Opila Bird'ün tehlikesini ve öngörülemezliğini vurgulayarak oyuncuları koltuklarının ucunda bırakıyor. Daha fazla heyecan verici hikaye için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.